Geziyoruz bu akşam ve bilinçaltımızdaki travmaları çözebilecek miyiz, çözemeyecek miyiz? Bu akşam bir neticeye varmamız gerekiyor.
Vallahi bence zor.
<laughs> Zor değil mi?
<laughs> Bu arada insanların belli bir bölümü zaten olan bu kim bu turuncu adam çıktı bugün burada <laughs> Mustafa Bey ne aldı?
Kolay değil mi öyle?
Nereden bulmuş bu adamı diyenler de vardır muhtemelen.
<laughs> Değil mi?
Yani neden acaba yani bir psikoloğa bir psikiyatriste almadı da Barış Muslu diye bir adamı yani aldı. Saçları da bağlı.
Ben onun cevabını şöyle vereyim. <laughs> Dedim ya, onun cevabını aslında ben verdim ilk dilimde. Bir iddia ortaya koyuyorsunuz. Bir araştırmanın da neticesi var. Ve asıl önemli olan, yani benim asıl sorguladığım şey şu. Ben bu işi tedavi ederim değil, siz de yapabilirsiniz demenizi ben asıl sorguluyorum.
Tabii tabii ben yani tedavi diye bir kelime bile hayatımızda kullandığımız bir kelime değil.
Bu mesele önemli. Bu arada bu sizin şeyde kitaplarda, ilk kitaplarda imaj biraz daha farklıymış, böyle Avrupa'yı bir imaj.
<laughs> Şimdi Türk mü olmuş?
Şöyle biraz yakınlaşsanıza şuraya. Şu gözlüklere bir girelim, gözlüklere. Şöyle. Hatta Barış Bey'in bir şeyi vardı, videosu vardı gözlüklere. Şu gözlüklü halinin videosunu bir arkadaşlar. Onu bir ortada bir oynatın bir zahmet, size zahmet. Barış Bey'in gözlüklü halini. Bu geliyor değil mi? Şimdi sizin bu eski haliniz. Bana göre o daha iyi, biraz genç. <laughs> Şimdi değişmiş de.
Yaşlandık ya böyle yok.
Gözlük nerede?
Gözlükle oraya geldiğinizde biliyorum. Gözlüğün belli bir kısmını attım ya ben gözlüğü.
Nasıl?
Şimdi nasıl 2010 ne oldu? Ben aslında keratokonus denilen bir rahatsızlığım var.
Hı hı.
Bunu da söylerim rahatça.
Hı hı.
Keratokonus benim gözlerimdeki kornea tabakasının konikleşmesi ve şekil bozulmasıyla ilgili bir durum.
Tamam. Tamam.
2010 yılında kitap yazmak üzereyim. Yani kitap yazmak adına sürekli çalışma yapıyorum. Bir baktım gözlerim açıldı. Şey anlamda yani böyle daha iyi görmeye başladım ve 4 numaradan bir anda 2'ye falan düştüm.
Nasıl?
Hatta
Bir dakika. Beyin gücüyle mi diyeyim yani?
bu arada bu arada insanlar gerçekten eğer ilk defa bu konuyu karşı karşıya geliyorsan şaşıracaksın.
Beyin gücüyle gözünüzü mü düzelttiniz?
Ulan bu adam da kimdir?
Lens yok değil mi gözlerde?
Yok hayır yani şey yapabilirler.
Ben takıldım şimdi oraya.
<laughs> Bakın beyin gücüyle şimdi hikaye şu.
Siz beyin gücüyle gözünüzü mü düzelttiniz?
Yani demin dedik ya beyin travmalara karşı çok enteresan şeyler yapıyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığın zaman
Yani benim gözüm de 4 numara da benimkini de düzeltelim diyecektim.
yani bu arada garantisi öyle bir şey yok. Şimdi bunu da insanlar, biz ilk defa olan bir şey değil.
Hı hı.
Eğer rastgele çalışırken bazen rastgele siz sorduğunuz diye söylüyorum.
Hı hı.
Yoksa böyle bir iddiam yok. Gözlükleri de şey yaparız falan öyle bir iddiamız yok. Ama çok insan var gözleri düzelen belli oranda. Çalışma yaptığı için şöyle bir hikaye var. Ben çalışma yapıyordum ve o 2010 yılında benim gözlerim 4 numaradan böyle 2'lere düşüp hatta gözlüklerimi incelttim. Eskiden ben Verirdim kağıdımı, bir hafta sonra verirlerdi bana geri. O kadar kalın bir astigmat gözlüğüm vardı ki şimdi mesela son zamanlarda 4-5 sene önce artık verdiğim an alıyordum. Yani o kadardan oraya düştü. Sonra bu seminerler, Türkiye'yi dolaşıyorum. Sürekli oralarda kendi gruba çalışma yaptırıyorum. Yani herkese örnek şey olmak için duyguya da mesela demin girdim ya, aman Allah'ım şöyle falan diye. Yaptığım çalışmalar daha da iyiye götürdü gözlerimi ve çok karanlıkta televizyon izleme dışında gözlük takmıyorum artık.
Allah Allah. Ha, orada bilmeden bir teknik mi uyguladınız?
Ya yani şey oldu, gözlerim ya şu an 4 numara.
Şey mi yani, çözdüm ama nasıl çözdüğümü bilemiyorum mu diyorsunuz yoksa?
Hayır bak şöyle söyleyeyim. İnsanlara garip gelebilir. İnsanlar ilk defa dinliyorlarsa olan hadi oradan burada Ülke TV'ye hiç yakışmadı bu konukta diye olabilirler. Çünkü insanlar bilmedikleri konuda biraz her zaman sabit fikirli ve çok iddialı ve egolu olabilirler. Ben de öyleyim, ben de öyle olabilirim. Olmamak lazım diye düşünüyorum. Ama eğer beyni daha iyi algılarlarsa beynin travmatik olaylar sırasında birçok organı daha farklı çalıştırmaya karar verdiğini anlayacaklar. Benim de bilmediğim, yani ben hangi travmaya çalıştım da böyle olduğunu tam çözemedim. Ama çalıştığım belirli anlar, travmatik anlardan bahsediyorum. Bakın yani yapacağın olay şu. Benim yaşadığım 100 tane travma vardır. Ben kitap çıkarmak üzereyken ilk kitap sırasında hepsini çalıştım. Hangi teknikle? Bu teknikle.
Bu tek.
O zaman bu kadar iyi miydi? Hayır. Ama o zaman bildiğim hali, yani getirdiğim haliyle 2010-2011 yılında ben bütün ya hayır bu arada herkesin var.
Tekniğin sahibinin 100 tane travması varmış. O da ilginç bir şey yani.
Yani herkesin inanılmaz şeyleri var. Herkesin yaşadığı birçok...
O 100 travmayı çözdünüz mü peki?
Ben hepsiyle birer birer uğraştım, çözmeye çalıştım. Zaten çözmeye çalıştığım için nöroformat diye bir sistem diğerlerinden daha iyi diyebiliyorum. Yani bu biraz iddialı oluyor ama o yüzden işte biraz sonra izleteceğim falan dediniz ya, yani kedi köpeği şu kadar zamanda şu şöyle diye. Yani çok etkili ha, yani hürriyet.
Ben bu şeyde o şeye gelmedik arkadaşlar.
Heh.
Daha henüz o diğer videoya gelmedik. Bu sizin gözlüklü halinizi ben istemiştim.
Bu arada yani gözlük kullanmamaya karar verdim, evet.
Şey şu, ben bu gözlükle ilgili yıllar önce bir çorba içiyoruz. Çorbacıdayız. Bende de işte her zaman olduğu gibi gözlük var. Çorbayı getiren garson dedi ki, ya dedi senin gözlerin dedi nazar değmiş dedi, okumayla düzelir. Yapma dedim ya. Okumayla göz mü düzelir? Düzelir dedi. Çok ciddiydi. Düzelir dedi. E nasıl düzelecek dedim. Okutanı bulman <laughs> lazım dedi. <laughs> Tamam mı? Şimdi bu bir. İki, Türk filmlerinde görürüz. Hani araba çarpar, kördür. Bir anda aa gözlerim görüyor demeye başlar. O da mı bu travmatik bir şey aslında?
Bak, yani şöyle söyleyeyim. İnsanlar birbirlerini görmedikleri zaman gözlerinde bozulma olabilir. Bir insan babasını kaybettiği günden itibaren gözleri birkaç sene içerisinde kötüye gidebilir. Bunlar şöyle, şu ana kadar bak, Bunlar neden garip ve ezber bozuyor biliyor musun? İnsanlar, çünkü insanlar şu ana kadar beyinlerindeki bir travmayı duyguyu akıtmak, duyguyu deşarj etmek şekliyle çalışma yapmadılar. Bu çok yeni bir kavram. Bu benim başlattığım bir kavram değil. Bakın ben bunu en az 30-40 senedir dünyada uygulayan başka sistemler olduğunu söyleyebilirim. Yani 30 diyelim, yani biraz 40 fazla oldu ama 30 seneden beri benzer şekilde travmayı beyinde deşarj etmeye çalışan teknikler var. İnsanların gözleri yani iyileştiği çok vakalar var. Bu arada ben bir kitapta, yani orada yani adına demin gecikmeli teslimiyet diye koyduğum kitapta, gecikmeli teslimiyet aslında neydi? Teslim olamadığın, tevekkül edemediğin travma anında büyük bir duygu yaşadığın için belki 15 sene sonra o ana gecikmeli gidip travmaya teslim olarak iyileşiyorsun. Çünkü teslim olduğun travma artık senin adına bir tehlikeli değildir. Burada yapmaya, yani gecikmeli teslimiyet aslında travmaya teslim olarak çözmektir. Şimdi orada bir hikaye var. Bu kadın Ankara seminerimize katılıyor. Ve ben orada seminerlerde toplu çalıştırma yaptırıyorum. Yani burada şey değil ama böyle yarım saat falan sürüyor. Babasını karşısına alıyorum ve babasına inanılmaz kızıyor mesela. Sonra da babasını affetmeye dönüyor. İnsanları duyguya sokmaya, yani babasına kızmaya zorluyorum. Niye biliyor musunuz? Duyguyu deşarj etmek için duyguyu tetiklemen gerekiyor. Tetikleyemediğin, tutamadığın bir şey atamazsın. Onu, yani bizim tekniğin kilit noktası duyguyu mümkün olduğu kadar dibine kadar yaşatmaya çalışmak.
Yani bir yüzleştirme mi bu acaba?
Ama daha da yüksek, yani en dibine kadar duyguya girmeye, yani insanlar bilirler, dedim ki benim şu anda yani herhalde binlerce yani beni sağ olsun bana hürmet eden, takip eden, bana güvenen birçok insan bunu benim her zaman söylediğimi bilirler. Hatta insan, hocam ben duyguya giremiyorum, ne yapacağım, neyi ben, yani duyguya giren iyileşiyor.
Evet.
Duyguyu yaşayanlar. Neyse, kadın İzmir'le Ankara'ya gelmiş İzmir'den. Orada hikayesi var. Yani bunun hatta yayını da var. Bir hanımefendi işte hem video sitesinde var hem Instagram'da var. Aynı iyileşme zaten anlattığı şey. Ankara'dan İzmir'e bir bakıyor ki yani geri dönüyor. Bir bakıyor ki lensleri yok gözünde. Seminer sonrası yaptığı çalışma o kadar insan arasında onun gözünü bozan beynindeki ona o duruma rast geliyor. Yani o olay tamamen rastgele o ağlamayla çözülüyor ve kadın,
Ama şey değil yani onu daha tam bilemiyoruz yani. Beynin şurasını çalıştırırsak ya da şöyle şöyle formatlarsak gözü düzeltiriz diyemeyiz ama değil mi?
hayır şöyle babasıyla şöyle, bu arada bakın şöyle söyleyeyim. Gözün travmaları da belli oranda belli.
Hmm.
Yani bakın insanlar için bu çok iddialı gelebilir. Lütfen doktorlar lütfen bana kızmayın.
İddialı gerçekten. Evet.
Kızdığınızı biliyorum. Birçok insan da bana kızıyor. Araştırın, deneyin. Yani burada yapılan hikaye şu.
Belki de senin 30 seneden beri gözünde başlayan sıkıntı belki 10 yaşındayken bir sınavda kötü, o anda göremediğin bir şeyden dolayı beynine deli gibi kızıp ben niye o rakamı göremedim, bak şurası yerine burayı kazandım, yani kazanamadım diye kızman, görmenle ilgili bir sıkıntı.
Hı hı. Hı hı.
Yani baktığınız zaman biz olayı sadece buraya bakıyoruz. Ama burası farkında değiliz ki burası gözümüzle beynimiz tarafından o korneanın incelliği bile beyin tarafından kontrol ediyor.
Hı hı. Evet.
Ne kadar hücre olduğu, ne kadar, yani biz şunu biliyor muyuz? Buradaki bir sivilce beyinden tetikleniyor mu?
Hı hı.
Beyin mi tetikliyor buradaki sivilceyi? Yani kontrol ediyor mu?
Demek ki tetikliyormuş. Şimdi ben bir şey diyeceğim de <laughs> olmayacak.
Hayır bak şöyle söyleyeyim.
Demek ki tetikliyor.
Bizim vücudumuzu beynimiz mi kontrol ediyor?
Evet.
Yani bütün vücudumuzu.
Evet.
Bütün yani yağ hücrelerimizi, duyma fonksiyonumuzu, akciğerimizi.
Hı hı. Her şeyi beyin kontrol ediyor.
Evet, peki beyinde bir değişiklik yaparak belirli bir yaşanılan olayların beyindeki etkisinin düzeltilerek insanın iyileşme ihtimali neden insanlara mantıksız geliyor? Biz biliyoruz ki beynimiz her şeyi kontrol ediyor.
Hı hı.
Bakın burada konu şu. Buradaki ezber bozan konu şu. Eskiden yıllardır, yüz binlerce yıldır insanoğlu yaşadığı olayların geçtiğini zannediyordu. Ben diyorum ki yaşadığımız olaylar bir sonucu olmasa bile o sıkışma, o duygu sıkışmasıyla beraber beyinde travma olarak bir duygu olarak kalıyorlar. Ve bunun, şunu söylüyorum, bunu dünyada çözmeye, o duyguyu, sıkışan duyguyu deşarj etmeye çalışan yeni teknikler var. Bu yeni bir şey.
Hı.
O teknikler kullanıldığı zaman tüm ezberler bozuluyor. Ben
Peki mesela yani 20 yıl sonra, 30 yıl sonra bir başkası ya da siz yani bu tekniği çok daha ileriye götürebilir mi?
bir şey itiraf edeyim, artık çok değil. Benim tekniği çok ileri gitmeyebilir. Çünkü doyum noktası denilen bir şey var.
Hı hı. Yani niye siz de almışsınız?
Önceki olabilir bak ama şu anlamda.
Başka teknikleri bir araya getirip yeni bir teknik bulmuşsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.